Başlayabilir miyiz artık? Ha? Ne zaman uyanmaya karar vereceksin Efe? Ha? Uyanacaksın mı? Hadi annem artık. Bir günlük vloga başlayalım. Ne dersin? Ha? Başlayalım mı?
Burnum tıkalı.
Normal. Birazcık üşütmüşsün. Okulda futbol oynayacağım diye terli terli koşarsan böyle olur.
Anne ben üşümedim ki.
Evet annem, bak abi terlediği için böyle oluyor. Terlediğinde üstünü de değiştiremiyor okulda. Böyle üşütebiliyor bazen. Arkadaşlar aranızda hasta olanlar var mı? Varsa geçmiş olsun şimdiden. Biz bir günlük vloga başlıyoruz ve diyoruz ki 3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir. Yaklaşık 15 dakikamız var. 15 dakika. <gasps> Vallahi 15 değil, teyzen arıyor. Yemin olsun arıyor. Arkadaşlar videoya başlıyoruz. Hemen giyinmek için gidiyoruz. Hadi o zaman başlıyoruz. Koşun odalara. Koş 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 koş. Bir şeyinizi unutmadınız değil mi? Eminsiniz.
Evet.
Emir bak sonradan gelemeyiz.
Anne.
Heh.
Boyam nerede, boyalı alacağım.
Orada boyaların. Haydi bismillah. Haydi gidelim, yürüyelim bakalım.
Biraz koşmamız lazım, geç kaldı.
Bir şey olmaz.
Korusun nazarlardan, kazalardan. Tahtalara vur, dağlara taşlara. Ya dünya aşktan tahtalara vur.
Teyzeye bir şey demeyi unuttun. Günaydın Tobişko.
Günaydın.
Unuttun anne.
Günaydın Tobişko.
Günaydın.
Hadi tamam, sinirlenme. <laughs> Anne?
Hangi otobüsü gördün?
Ha, hangi takım mıydı? Hatırlamıyorum.
İzin verme. Anne ya.
Anneciğim herkes kahvaltıya.
Geliyorum.
Hadi oğlum. Hadi. Bitti.
Ya niye?
Bitti.
Tamam.
Hadi. Ne oluyor ya?
Ne oluyor içeride?
Numara yapıyor Emir'e diye.
Hadi.
Ya bak Emir bir topu şimdiden kaybetti bile.
Bir şey olmaz. Kaybolmaz. Niye kaybolsun?
Attı bir köşeye.
Evet.
Ya mis gibi kahvaltı hazırlanmış şurada. Ben şu en köşeye geçebilir miyim bir? Ne?
Nerede oturmak istiyor?
Hasızlık ne demek? Emir.
Hadi geç otur. Benim kucağımda mı oturacaksın?
Ne diyor?
Hasızlık.
Ha, siz neyi mi varmış?
Hayır.
Neyi varmış?
Haksızlıkmış.
Haksız. Nereye oturmak istiyorsun söyle bana.
<laughs> Oturmak istemiyor. Telefon. Tamam peki alabilirsin ama akşam alamazsın o zaman.
Ya anne ya.
Hayır Emir, belli bir saati var. Öyle istediğin zaman telefon alamazsın.
Anne ya.
Ama 2 dakika der ya.
Hayır Emir. Hayır, daha demin elindeydi.
Sadece 2 dakika benim hatırım için izin ver.
Abla senin 2 dakikan.
Arabaya bak bak bak. Tospi'ye bak nasıl gidiyor. <laughs>
Beni kandıramazsınız.
Hadi o Tospik için.
Hadi Emir yemeğe gel bakalım.
Hadi gel tamam. Hadi anneyi üzmeyelim. Tamam ben. Sonra izin koparırım ben sana. Sen anneyi üzme şimdi. Koş çabuk. Koş çabuk.
Alırım ben onu oradan. Alırım.
Hayır dedim Emir.
Emir, Emir.
Oh.
Gel. Emir gel bana bir sarıl bir kere bak bir sürpriz yapacağım sana gel.
Gel. Gel bak anneanne çağırıyor.
Emir çabuk çabuk koş. 3'e
Emir koş koş ana.
İnanmadı.
kadar say. Hadi gel.
Ama abimde de var telefon. Ben de almak.
İkinizden de alacağım şimdi.
Hayır alma.
Alacağım.
Ben bir şey söylesem, rica etsem yapar mısınız?
Sen rica edersen yaparım.
O zaman yavaş yavaş geç
He, ben ne deyince ne olmuyor ya?
<laughs>
annenin yanında otur. Bugün telefonu birazcık kullanabilir mi?
Ne kadar birazcık?
Bir saat.
Evet tipe bak.
Tamam, bir saat kullansın.
Benim niye hatırım yok ya?
Senin hatırında çünkü sabah öğle akşam sen sürekli verelim diyorsun.
Anneler varken çocukların hatırı olmaz, annelerin hatırı dinlenir.
Anne sen de kendine parça parça.
<laughs> Hadi herkese afiyet olsun.
Hadi yiyelim yemek yiyelim bari.
Geçiniz.
Ne yapıyorsun oğlum?
Tamam boncuk, boncuk.
Allah!
Çarptı mı gerizekalı?
Boncuk duvara çarptı.
Yahu şimdi niye çık?
Boncuk!
Kapıya çarptı. Ayna, ayna orası Maviş. Buğdayı daha alışamadılar ya.
Boncuk.
Gel Maviş gel aşkım.
Diğeri nerede?
Gel bebeğim gel. Boncuk uçamadı ya pek. Biraz ağırlık var vücudunda.
Boncuk korktu.
Maviş orası ayna bebeğim ayna.
Emir!
Nereye gitti boncuk?
Boncuk yerde geziyor.
Emir!
Gel Maviş.
Emir nerede?
Gel aşkım gel.
Emir!
Maviş gel bebeğim gel. Gel sevgilim gel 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 gel.
Emir nereye gitti?
Bana kovmasın sakın. Yapma yapma dur bir şey yapma dur.
Boncuğu yakalayacağım.
Allah!
Gel.
Dur boncuk dur. Anne dur, boncuk yakalamam lazım. Boncuk.
Emir nerede?
Eyvah.
Boncuk nerede?
Aşağı atlayacağım.
Bir şey diyeceğim. Emir nerede? Ha?
Emir nerede? Emir. Boncuk hayır oraları ısırma. Anneanne kızıyor.
Emir burada da yok.
Gel.
Emir'i gördünüz mü? Ha?
Nerede?
Buradayım hadi.
Oralara giremez ki. Emir. Neredesin?
Yok. Emir.
Emir.
Emir şu an bir şey yapabiliyorsun.
Vallahi yok.
Emir.
Ya Emir.
Orada mı? Yeminle yok. Vallahi billahi.
Emir. Emir.
Burada ya.
Vallahi.
Vallahi burada televizyon bakıyor. Şaka mı yapıyorsun?
Yemin et.
Emir niye ses vermiyorsun bebeğim?
Annem telefon yasak dedim. Burada mı bakıyorsun telefon?
Sana keyfimi iyi çevirdim burada.
Keyfini iyi çevirme. Telefon yok anneciğim.
Çok iyi yaptım.
Hadi çık annem çık.
Beni çok zor arayamadınız ki.
Evet bayağı zamandır yoksun. Sessiz kalınca sen korkuyorum dedim. Var bir şey ortaya çıktı.
Anne bir tane ses duy.
Mavişler çıktı. Hadi yürü bakalım onların yanına.
Neden ses duyamıyorsun?
Emir, ah Emir, ah.
Ayağa takıldı.
Abla perde <laughs> bak perdeye bakıyor. Annem bir şey diyecek diye. <laughs>
Düzeltiyorum.
Abla onları bak bak oradalar bak.
Neredeler? Heh. Hadi top oynayın birazcık hadi.
Lan gelin maç yapacağız.
Niye saklandın bebeğim?
Maç hadi.
Korkuttun beni.
2-2.
Bak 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 korkuyorlar bak.
Ne yapacağım ben size?
<laughs>
Maviş.
Abla, Efe'yi buraya saklamamız lazım.
Ha.
Şurubu var, içmek istemiyor. Onu çağıracağım. Kapıyı kilitlersek zorla içmek zorunda kalacak.
Duyuyor.
Emir şimdi abiye de ki abi koş bak teyzem ne saklamış. Koşun buraya hemen.
Abi koş. Ya hayır. Ne?
Gel bak teyzen ne saklamış bizden. Gel gel gel. Gel bak gel dolaba bak baksana ne saklamış. Anneciğim o şurubu içmek zorundasın.
Ya hayır.
<laughs> İçme Efe.
Efe oraya sığmazsın.
<laughs> Oğlum oraya sığmazsın.
Hiç zorlama.
Gel yahu gel. Oğlum.
Efe doldurdun beni, içeceksin.
Anneciğim kalk.
Kalk. Kalk. Üstüne dökelim. Üstüne dökelim. Gözüne dökelim.
Efe dökülür üstüne dökülür. Yahu. Ağzına ve burnu.
Tut tut burnunu tut burnunu.
<laughs> Efe dökülecek, kalk diyorum.
Al.
İç hadi. Tamam kalk Allah aşkına hadi.
Tamam tamam kalk.
Anneciğim iyileşemezsin. Böyle ağzını açtırırız.
Gel. Dökeyim şunu ağzına gel.
Nefes alamayacak birazdan.
Tut, sakın vurma, sakın vurma bana bak.
Tamam o zaman babana ver babana arayayım. Oğlum hadi ne olur.
Tut tut elini tut. Allah dökülüyor. Allah döküldü.
Ya döküldü Efe. Aç ağzını. Bak yok yere üstüne döküldü.
Ay her yer gitti ya.
Yapış yapış olacak. Kalk kalk. Niye uzatıyorsun oğlum ya?
Ağzımda sileceğim.
Gel.
Al, ha, ha, al.
<laughs>
Ha.
Tamam çık. Git. Git, çıkabilirsin şimdi.
İyi şuruptur ya bize.
Yeminle eziyet ya. Emir. Hani ne? Yok yok arama, sen telefonu al da eline.
Emir sen de telefonu eline almak için bahane arıyorsun ha bu.
Tamam aferin.
Anne babanı arayacağım.
Tamam bir daha arama, gerek yok.
Numaraya bak bak numaraya. Telefonu eline almak için gel babasına hep şikayet edecek Efe'yi. Ne üç kağıtçı bir tip.
Neredesiniz?
Bir dakika, etkinliklere bakıyoruz.
Ne yapıyorsunuz? Aa.
Kitaplara bakıyoruz.
Denemek istiyorum onları bir kere.
Tamam bir dakika. Bakalım. Ben şu fark bulma şeylerinden istiyorum Emir. Fark bulma, hadi farkları bul gibi. Bakayım ona da. Onda neler var?
Buna bakalım. Fark var mı?
Hani
Emin misin ya? Aldık. Gördün mü alınırken setler?
vardı, ben öyle biliyorum.
Bak bunda var.
7 fark.
Heh, ben bulayım mı?
Aa var işte. Aha burada var.
7 farkı hemen hızlıca bulayım mı?
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Herkes sırayla bulsun.
Derya kronometre açalım tamam mı? Bak en kısa sürede kim bulacak?
Ama tamam, söylemeyecek misiniz birbirinize?
Yani Efe ile ben daha doğrusu Emir belki şey yapamaz ama. Bir dakika.
Ama ben de
Bakıyorsun sen üç kağıt yapma.
Ben 4 fark buldum bile.
Ay o zaman ne anlamı kaldı?
Sırayla sırayla herkes bir tane
Tamam
İlk ben.
söylesin.
peki.
Tamam mı? Herkes bir tane söylesin.
Hayır ya.
Evet annem, herkes bir tane.
Ben hepsini çok hızlı buldum.
Ama hepsi.
İlk önce bir dakika Emir söylesin. Bir tane bulsun. Emir burada olup da burada olmayan bir şey söyle mesela. Farklı olan bir şey söyle.
Mesela eksik olan.
Hangisi?
Ne var mesela orada? Ha, şapkayı diyor.
Hangisi?
Evet, burada şapka var, orada yok.
Ha, evet. Bak ben bulduklarımı göstereyim mi?
Kaç tane var toplam? 7 fark varmış.
7 fark varmış.
Burada çocuk yok. Burada şapka.
3. Evet.
Burada şapka.
4.
Başka.
4 etti.
Burada şu çizgiler yok.
Hani 5.
5.
7 tane varmış. Arkadaşlar siz de yapın bakalım bizden önce bulabilecek misiniz?
Ben buldum bir tane.
7 farkı ilk bulanlar yazsın.
Buldum. 6.
6.
Ben bir sonuncusunu buldum biliyorum.
Ha evet bak bununla.
7. Bir de şu şey.
Hangisi?
Aa, ama 7'den fazla var o zaman Efe.
7.
Şapkaları da farklı.
Aa evet.
Onu saydım ben.
Hayır.
Saydım.
Saymadın.
Ya istiyorsanız kameraya bakın, ben saydım.
Tamam bir dakika bir daha bakıyorum Derya.
Bir daha sen de göster. Arkadaşlar.
Kalem var mı? Getireyim mi kalem bir tane? Nerede var?
Getir, getir, tamam getir.
Bakalım kaç tane varmış.
1.
Kaç tane?
Daha fazla var.
Burada 8 tane. Ama bir sayfada işaretleyin.
Bak Derya. Sen arkadaşlara iki sayfayı da göster. Arkadaşlar siz de bakın.
Tamam.
Bak.
Bir saniye ben yapabilir miyim? Ne olur?
Tamam sen göster. Bir yaz, iki yaz.
Anneciğim bununla senin eğlenmen gerekiyor.
7 tane.
Onların değil, biliyorsun değil mi?
Ben küçüklüğümden beri çok severim fark bulmaları.
Ben de severim de.
Çünkü çok dikkat ister.
Hemen de bulamadınız sanki de neyse.
Nasıl bulamadım? Ben baştan buldum.
Ne yapıyorsun Emir? Kostümü çıkıyorsun.
Aslında bulamadınız.
Anne sen bulabildin mi ki?
Soğuk.
Evet buldum. Ne yiyecek bunlar şimdi, acıktım diyecekler.
Vallahi ne var bilmiyorum. Annem uyuyor. Efe zaten dışarıdan istiyordu. Sor istersen.
Sözüm de vardı ona aslında.
Sor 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 o zaman.
Efe!
Efendim.
Ne yiyeceksin?
Hamburg.
Hamburger patates.
<laughs>
Tamam annem, gidebilirsin. Kardeşini çağır Emir.
Geliyor.
Emir. Neredesin? Sen ne yiyeceksin? Nugget patates.
Patates.
Değil mi oğlum?
Gayet bildik. Hadi kaybol.
Niye sorduysak boş yere sorduk.
Seninle. Niye sorduysan? <laughs>
Sen öyle istedin onları en iyisi.
Benim de patates mi?
Ha?
Patates koyuyorsun.
Benim de patates büyük koyuyorsun.
Patates kafa olacaksınız yakında ha.
Anne bir şey diyeceğim.
Evet.
Kendime bir challenge yapacağım.
Challenge mı, ne challenge'ı?
Bana iki tane söylesene.
Hayır <laughs> aslan yemezler.
İnsan hayatta yemezler canım benim. Hadi. Bir karnını tıka basa doldurman iyi bir şey değil. Hadi.
Geldi geldi Efe. Aa, Efe. Efe anneciğim. Efe yemek geldi sanırım.
Bir dakika. Kim o?
Ha? Uyumuş yerinde.
Kim uyumuş?
Efe. Efe yerde uyuma oğlum. Efe yemek geldi. Anneciğim. Efe. Geldi yemek geldi. Kalk hadi bak yemeğin geldi.
Zaten.
Ya Efe ya numara mı yapıyordun? Hadi gelin mutfağa Efe.
Bir dakika dur annemin karnım ağrıdı bir saniye.
Kolay gelsin.
Anneciğim çoraplarını niye çıkarıyorsun?
Kramp girdi kramp.
Çoraplarını çıkarmış gene karnım ağrıyor diyor.
Ama miden ağrır.
Tamam. Hadi yemeğe gelir misiniz artık Efe? Bak derslerini çıkardın, ödevlerine daha başlamadın. Niye dağıttın burayı bu kadar?
Kim?
Anneannen. Anneannen dağıttı değil mi?
Ben değilim. Ben değilim.
Hemen çoraplarını giyin. Emir sen yemeğine yürü.
Ben değilim.
Sen de kübiyi götür.
Ben değilim. Ne yaptın oraya?
Götür onu.
Ben yapmadım orayı.
Tamam sen onu yerine götür oradan mutfağa. Hadi Emir. Sen de kitaplarını kaldır hemen. Burada mis gibi anneanne yemekleri varken. Dolma, bak sote.
Çok güzel görünüyor. Bir tane aldım.
Niye gittin bunlardan istedin o zaman?
Bir tane yiyebiliyor muyum?
Tabii ki de yiyebilirsin. Bundan yeme ondan ye. Daha çok sevinirim. Efe Bey siz? İşe bak. <laughs> Afiyet olsun. Afiyet olsun anneciğim.
Afiyet olsun.
Sence biraz ilginç görünmüyor mu?
Görünüyor ya da dayı gibi.
Ha?
Ya da dayım gibi görünüyor.
Yiyecek misin onu?
Evet.
Nasıl tadı?
Güzel.
Efe, ödevler anneciğim. Kitaplarını getir de hadi yapalım. Üfleme. Hadi Mugo. Seni bekliyorum. Neyle?
Çilekli.
<laughs> Afiyet olsun anne. Hadi Efe. Heh, getirdim mi her şeyi?
O ödevler hangisiydi? Sen bana atıyordun ya.
Telefonun nerede? Telefonunda yazıyor.
Sen nereye koydun telefonlarımızı?
Allah. Ben aldım değil mi? Çantaya.
Hangi çanta?
Mickey Mouse'lu.
Bilmiyor.
Ödevlerini benim atmam sence çok saçma değil mi?
Hayır, not defterimi getirmeyi unuttum.
Bakalım bakalım.
Buraya kadar Azerbaycan. Buradaki ödev yapılmıyor.
82 nereye? Buradan başlıyorsun.
Okuyacağım. Bakayım olmaz mı?
Oku bakalım sesli. <laughs> Heyecanlandım bir dakika.
Vatan
Topraklarının işgal edilmesi üzerine düşmanlara karşı milli mücadeleyi başlattığımız yıllardı. Genelkurmay Başkanı İsmet Paşa cephedeki askerlerin moralini yükseltip milli duygularını güçlendirecek bir ulusal marşın hazırlanmasını istiyordu. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. Marş o kadar beğenildi ki milletvekilleri tarafından ayakta alkışlandı.
Yaz bakalım. Cephedeki askerlerin moralini yükseltip Emir ne yapıyor? Emir sen ne yapıyorsun?
Çok güzel yapıyor.
Oo, aferin, bakarak boyuyor.
Hı hı, aynısını yapacağım dedi.
Bakayım annem. Şahane olmuş. Bitince gel göster, tamam mı? Anlaştık mı?
Tamam. Tamam artık.
Tamam, bekliyorum. Ben abiye yardım etmeye gidiyorum Emir.
Tamam.
Ne durumdasın?
İyi.
Devam mı? Arkadaşlar çok güzel bir kutu oyunu aldık. Bunun videosunu çekeceğiz şimdi. Bildiğiniz 3 boyutlu Luna Park gibi, değil mi?
Evet. Baksana şunlara. Şöyle bak şimdi. Hop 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 hop. Haydi bakalım.
Yani parkurlar normalde böyle oyunlar biliyorsunuz bir karton üzerinde oluyor genelde.
<laughs>
Ama bunda 3 boyutlu yapmışlar.
Baksana şuna. Dur bak şöyle koyayım. Böyle. Hop. <laughs>
Şimdi oyunu çekeceğiz, Efe ile Emir'i çağırıp güzel bir video sizlerin karşınızda olacak ama bu kanalda değil. Başka bir kanalda Emir'in Oyuncak Günlüğü'nde görüşelim.
Arkadaşlar Efe'nin notlarını merak ediyordunuz. Şimdi size göstereceğim. Not bilgileri diyorum. Şimdi. Efe gel, notlarını göstereceğim. Görmek istiyorsan bak.
Ben görmek istemiyorum.
Gel gel buraya. Herkes çok merak ediyor notlarını.
Tamam geldim.
Gel bakalım.
Brawl Stars oynuyordum.
Vallahi.
Evet.
Ne kadar kaldı?
Neye?
Ya çok güzel bir şey var biliyor musun? Yani bence güzel, kötü değil. Bir öğretmenleri var. Beden öğretmenleri yani. Brawl Stars turnuvası yapıyormuş.
Şaka.
Gerçekten okullarında Brawl Stars turnuvası varmış.
Hatta Instagram hesaplarında bile şey yaptılar.
Bildirim varmış.
Ben 33 rütbe yaptım 17 rütbeden.
Ya mesela bazı 40 kadar yükselmek istiyorum diyordun değil mi?
50'ye kadar var.
Sen 50 mi dedin? Ama sen 40 yapsam yeter diyordun.
Yok 50 yapınca özel bir kutu açıyorum.
Notlarını gösterelim mi?
Evet.
<laughs> Arkadaşlar Efe bilişimden 92 aldı. Dinden 95 aldı. Fen bilimlerinden 74 aldı. Matematikten 73. Kültür ve medeniyetten 90.
Çok medenidir maşallah.
Çok acayip. <laughs> Bizde iki tane yabancı dil var. Seçmeli yabancı dilden 94,5. Sosyalden 76 aldı.
85 ama.
Proje ödevinle 85.
Evet, puanım 85.
Proje ödevinden 95 aldığı için ortalaması 85,5 oldu. Devam edelim.
Türkçe 97,5 değildi ama.
Türkçeden 97. Kaçtı?
85 almıştım ben.
Ama demek ki kanaat kullandı hocanız.
Demek ki kanaat kullanmış.
Ha.
Normal İngilizceden de 91,5 aldı. Yani
Ortalamam 86 takdir alıyorum.
ortalaman yazıyor mu burada? <laughs> Böyle hemen alamıyorsun buradakiyle anneciğim.
Daha dur bir, daha var.
Ha, birinci dönemde evet.
Şimdi ikinci sınavların olacak ya.
Birinci dönemde böyle olursa tabii birinci dönem takdir alıyorum.
İkinci sınavların böyle olursa ama sana şöyle diyeyim, kıl payı kurtarıyorsun.
Evet. İkinci sınavların da ortalaması en az ama en az 85,5-86 olmak zorunda.
Evet.
Çünkü 86,5 sınır.
Yani notlarının en az bu kadar olması lazım. Bunun altında olduğu anda gitti.
Gitti.
Yani birisi 60 olursa gitti.
Havada bulut, sen takdiri unut.
Takdir gitti, teşekkür.
Sen PlayStation'ı bul.
<laughs> Bu arada Ömer söz verdi.
Ha, derdi PlayStation.
Evet.
Teşekkür alırsan bir tane konsol alacak
Nasıl, ne dedi?
Ömer dedi ki bu senenin sonunda iki dönemde toplam olmak üzere takdir gelirse ne olursa olsun PlayStation geliyor dedi.
ama.
Vay.
Ama teşekkür alırsan bir tane konsol gibi bir şey alacak.
Vallahi billahi. Ha, teşekkürde de konsol alırım dedi.
Ne ya?
Şey böyle, hayır. Böyle bir telefonu takıyorsun.
Hı.
Yukarıda böyle duruyor telefon. Onun telefondan ama sanki konsolla oynar gibi oynuyorsun. Çok güzel mi?
Peki bir teşekkür bir takdir alırsa ne olacak?
Olmaz. İkisinde de takdir dedi. Kural. Yapacak bir şey yok.
Bakarız biz.
Baba izin vermez. Ben sana söyleyeyim. Hemen gaza gelme sakın. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Not ortalamalarınız kaç? Bir yorumlara yazın bakalım. Merak ediyoruz. Sen niye geldin şimdi?
Ama benimki yoktu olsun istedim.
Gel tamam, gel yoğurdunu al sen. Anneanne de seninkini hazırlıyor. Yürü gel bakalım. Teyzeye götürelim. Teyzesi Emir'in yoğurdu.
Tamam.
Buyurunuz. Sen ne oynuyorsun?
Ben de Candy Crush oynuyorum.
Bunu oynuyorum.
Aferin. Hadi yemeğini ye. Hadi sen de yemeğe.
Şu hareketi yapma. Ah, ay yoruldum.
Hangi harekette? Tam bir kalkamadın ki. Hareketi gösterirsin.
Dur bir dakika yapacağım.
Tamam. Eyvah. İyi misin? <laughs> Eyvah ya.
Anne hadi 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 oynayalım.
Yemeği bekliyor seni bak anneanne. Hadi. Babam birazdan geldiğinde güveci yetmek zorunda kalsın yoğurt.
O yoğurtlu pilav yalan oldu. Güveç mi?
Evet güveç.
Kötü mü?
Doğruyu söyle. Kötü değil ama şu an yemek.
Et severim ama yemek istemiyorum.
Evet tamam yeme.
Tamam. Hadi geç yoğurtlu pilavını ye. Yürü bakalım. Oğlum.
Yemez mi o yemekten ya?
Oğlum hatırım için dediği anda tadılır.
Ha tattım ya.
Çiğ tavuk bile olsa.
Çiğ tavuğu tattım, abartma.
Anneannen için. Tatmaz mısın anneannen için?
Aklıma bir şey gelişti boş ver.
<laughs> Efe.
Efe annen çağırıyor.
Efe ne olur gel bunu da dökmeden iç.
Koş dökmeden iç hemen onu.
Neredesin? Heh, ne olur.
Ha.
Su içme hemen.
Kitaplarımı aldın mı?
Ben bir kısmını aldım. Etrafa bak neyin var neyin yok eksiklerine.
Kulaklıklar ne oldu? Kulaklıklar.
Burada burada onlar da burada.
Benim. Ay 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 yedi. <laughs> Ben yiyeceğim, ben yiyeceğim onu. Ben yiyeceğim. Ya ben yiyeceğim ya, ben yiyeceğim.
Her şey için teşekkür ediyoruz.
Görüşürüz bebeğim. Hadi. Kendine iyi bakın.
Çantanı al Efe. Efe çantanı al. Heh, ben de çantamı alayım.
Ben atarım, ver.
Heh, tamamdır. Oğlum oradan değil yürü. Hadi Emir oyun oynama. Bay bay. Allah'a emanet olun, dikkat edin.
Allah'a emanet olun.
Aç onu kapıyı. Buradan çıkıyorduk ya.
İrem'den gördüm.
<laughs> Hadi yürü anneciğim ya.
Beyaz gördüm kapına yayan, sen değil misin beni hapı hallara koyan? Sevdaya geldim Rize'den İstanbul'a.
Yastıklar. Montları da çıkarın, tamamsınız. Bay bay.
Emir buraya yazsın.
Görüşürüz.
Bir videonun daha sonuna geldik mi? Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Sizleri çok seviyoruz. Videoları beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.